Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hedana lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hak. Sallu ala rasulina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem kardeşlerim, kıymetli büyüklerim, Allah Teala'nın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Yine Allah Teala'nın izniyle sizlerle bir sohbet daha yapacağız biiznillahü teala. Allah Teala'nın rahmeti, bereketi cümlemizin üzerine olsun inşallah. Bugünkü e, sohbetimizin konusu insanlar inanç boyutuyla kaç çeşittir, kaç kısımdır? Öncelikle Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala bizlere iman edenler ve etmeyenler olarak beyan ediyor. Bir de ikinci kategorinin açılımı olan bir de münafıklar var. Dışarıdan Müslüman gibi gözüküyor ama içeriden inancı yok. Ee, inanmıyor ama inandım diye gözüküyor. En tehlikeliler bunlar. Şimdi bu münafıklar hakkında öncelikle Müslümanların inanması gereken esasları Allah Teala bizlere beyan ediyor. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi olan El-Bakara suresinde Elif Lam Mim diye başlayan e, ayeti cellede Allahu Teala Zülcelal Hazretleri kurtulacak kişilerin vasıflarını sayıyor. Onlar nedir? Ellezine yu'minune, görmediği halde Allah'a inanırlar, kitaplara, amentüye inanırlar. E, verdiklerimiz rızıklardan infak ederler, gaybe inanırlar. Bu sıfatlarda Allah Teala kurtulanları vasfediyor, anlatıyor. Daha sonra Bismillah innellezine keferu sevaun aleyhim enzertum em lem la yu'minun. Burada da kafirlerden bahsediyor. İnnellezine, o kimseler ki keferu, kafirler, onlara sevaun eşittir aleyhim üzerlerine, fe enzerte, onları uyarsan da, fe enzertehum, uyarsan da uyarmasan da, emlem tunzirhum, onlar asla iman etmezler. Bunları neden iman etmezler? Hatemallahu ala kulubihim ve ala semihim ve ala ebsarihim gışave. İmanı inkar ettiklerinden dolayı, hak ve hakikatleri inkar ettiklerinden dolayı Allah Teala gışave, manevi kalplerine perde çektiler. Gözüne perde çekti, kulaklarına perde çekti. Dolayısıyla hak ve hakikatleri göremez. Birkaç ayeti cellede Allah Teala kafirlerden bahsetti. Daha sonra biraz daha teferruat açıklıyor üçüncü sınıfı. Bu tehlikeli boyut olduğu için, insanların içinde ayıklanması zor olduğu için Allah Teala detaylı bir şekilde anlatıyor. Kafir belli, inkar ediyor, açıktan inkar ediyor, alay ediyor, İslam'a inanmıyor, Kur'an'a inanmıyor. Bu tamam, bu kafir. Ee, Müslüman zaten belli, iman esaslarına iman etmiş, bu da belli. Fakat üçüncü zümre olan münafıklar Allah Teala Zülcelal Hazretleri biraz daha detay veriyor. Ve minen nasi, İnsanlardan o kimseler var ki diyorlar ki yegulune amennâ, biz iman ettik diyorlar. Bilga ahirete inandık diyorlar. Böyle insanlar var. Bu insanlar içerisinde en tehlikeli, Adem babamızdan beri insanlık içerisinde en tehlikeli olan zümre münafıklar. Bugün ülkemizde ve Müslümanları birbirine kışkırtanlar hep bu e, üçüncü kısımda olan münafıklar sebebiyle. Tarih boyunca bakıyoruz. Hep Müslümanların içinde hep münafıklar. Adem babamızdan bu tarafa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin e, mescidinde bile Abdullah İbni Selüller, Abdullah İbni Sebeler, e, Yahudiler ama kendileri Müslüman diye gözüktüler. Aslında Müslüman olmadılar. Müslüman olarak gözüktüler ve en büyük fitneyi bunlar yaptı. E, Bedir Savaşı'nda, Uhud Savaşı'nda birçok insanın geriye döndürülmesine Abdullah İbni Sebe, Abdullah İbni Selül bunlara sebep oldu. Yine Sıffin Savaşı, Cemel Vakası gibi Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe ile Hazreti Muaviye radıyallahu anh arasındaki bir takım sıkıntıların yaşanmasına da cami kuşu lakaplı olan Abdullah İbni Sebe sebep olmuştur. Dolayısıyla o zamandan bu zamana gelin baktığımız zaman tarih içerisinde hep bu tip insanlar mevcuttur, mevcut olacaklar. Ancak şöyle bir istisna var. Şöyle bir istisna var. O nedir? Münafıklar genelde müminlerin iktidarda olduğu dönemde piyasaya çıkarlar. Mekke döneminde münafık yok. Müşrikler var, Müslümanlar var. Ne zaman ki Medine'ye gelindi, Medine'de devlet kuruldu. Müslümanlar var, müşrikler var, bir de münafıklar var. Bedir Savaşı'nda yine münafıkların oyunlarıyla anlaşmaları bozarak, başka Mekkeli müşriklerle anlaşarak Müslümanlara hainlik yapanlar yine bu münafıklar. Bu tarih boyunca olmuştur, olacak, günümüzde de var, yine olacak. Malum son yıllarda büyük bir e, tehlike arz eden olaylar yaşadık. Bir FETÖ kalkışma meselesi oldu. E, iki bin on altı yılında biliyorsunuz bir e, Fethullah Gülen denen sahtekar, e, cami kuşu diye, bilim adamı diye, ilim adamı diye, Müslüman alim diye pazarladılar. Allah Teala'nın yardımıyla o bertaraf edildi ama yine onun uzantıları e, piyasada, ülkemizde kol geziyor. E, münafıklar bitmez, kafirler bitmez, Müslümanlar bitmez. Bu hak batıl mücadelesi kıyamet sabahına kadar devam edecek. Allah Teala'nın delalete düşürdükleri ve hidayet verdikleri bu iki zümre kıyametin son sabahına kadar, son anına kadar devam edecektir. Onun için ayeti cellede Allah Teala buyuruyor ki biz bazen Müslümanları iktidara getiririz, bazen kafirleri getiririz. Peki Müslümanlar niye iktidardayken düşerler? Ee, bakıyoruz ki İslam tarihinden bu tarafa geldiğimiz zaman sahabe-i kiramda yavaş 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 e, Memlüklüler, e, Emeviler, Abbasiler, e, Selçuklu, Osmanlı vesaire bir daha birçok dünyanın yerlerinde kurulmuş olan İslam devletleri hep böyle yıkılmıştır.
Ama neye yıkılmıştır? Allah Teala'nın bir kanunu var. Kim dinini yaşarsa Allah Teala ona yardım eder, o devlete yardım eder, düşmanlarına karşı zafer verir. Ama ne zaman ki dinimizi yaşamaz, dinden uzaklaşırsak ondan sonra Allah Teala bizden bu gücü alır ve almıştır. Dolayısıyla sebepler aleminde gücün ve kuvvetin hak edişin bir sebepleri vardır. Her kim sebepler aleminde sebeplere sarılırsa Allah Teala o kişiye, o kişilere devlet verir, iktidar verir. Dolayısıyla bütün kullar, bütün insanlar, kafiriyle müminiyle hepsi Allah Teala'nın kullarıdır. Allah Teala'nın kulları, Allah Teala el adildir, el haktır, hak sahibidir. Kim çalışırsa ona verir. Kafirlere çalıştığından dolayı dünyada verir. Ee, mahşerde kafirlerin menfaat olarak göreceği herhangi bir şey yok. Ebedi cehenneme zümera. Ama Müslümanlar görevini yapmazsa, toplum olarak, devlet olarak yapmazsa dünyada sürünür, alçak sürünme yapar, zulüm görür. Bugün de olduğu gibi. Dolayısıyla ama ahirette ne vardır? Ahirette bir kurtuluş ümidi vardır iman ettiğinden dolayı. Dünyada Allah Teala'nın emirlerine, yasaklarına dikkat edilmezse, İslam'ıyla, Kur'an'la e, idare edilmezse bu sefer ne olur? İzimler, şu izim, bu izimden idare edilirse Allah Teala Zülcelal'leri bütün desteği elimizden alır. Yine ayağa kalkmak için inşallah Kur'an-ı Kerim'in ışığı izinde giderek çalışmalar yapmak gerekiyor. Dostumuzu, düşmanımızı iyi tanımamız gerekiyor. Bu sureti haktan gözüküp, suret Müslüman gibi gözüküp ama içeriden kafir olarak zındıklık yapanlardan da son derece e, içtinap etmek gerekir, uzaklaşmak gerekir, tedbirli olmak gerekir. Dolayısıyla bu ajanlar, mesela bugün Osmanlı'yı büyük bir sıkıntı veren, hatta dağılmasına sebep olan Lawrence İngiliz casusu geldi, ülkede çalışma yaptı, bir takım insanları kafasına göre ayarttı, kendine bağladı. Sonuç itibariyle bu çalışmalar neticesinde Osmanlı dedemiz imparatorluğu, devletimiz elimizden gitti. Tabi burada dedelerimizin de güzelliklerini anlatmak gerekir. Doğruları, güzelleri anlat ama hataları var mı? Tabii ki hataları var. Hatalarından ders çıkarmak gerekiyor. Hataları var diye dedelere, ecdada hakaret etmek bu doğru bir şey değildir. Onlar da insandır. Onların da zafiyeti vardır. Olmuştur da. Bunları da bilerek, bunları da görerek güzelliklerini almak, tatbik etmek, eksilerinden ders çıkarmak gerekir. Dolayısıyla e, bu münafıklar bütün dünyada var. Ülkemizde cırıt atıyorlar. E, bugün baktığımız zaman ülke ekonomisine en büyük darbeyi vuranlar, en büyük hainliği yapanlar hep bu yapılar. E, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Amerika'dan gelen bin beş yüz tane, bin beş yüz yetmiş bir tane e, Dolayısıyla bilim adamı diye, e, gönüllü teşekkülleri diye kurumdan gelip Anadolu'muzda çalışma yaptılar. Hep böyle insanların arasını bozarak, birbirlerine düşürerek, e, sevgiyi, muhabbeti bozarak e, toplumların kutuplaşmasına sebep olmuşlardır. Bu çalışmalar halen devam ediyor. E, kıyamet sabahına kadar da devam edecek. Ama burada bize düşen uyanık olmak, birlik beraberlik olmak, e, sen şucusun, sen bucusun demeden, ayrımcılık yapmadan, güzellikle insanlarla konuşarak, fikirlerine saygı duyarak e, çalışmamız gerekiyor. Sonuçta biz ülke olarak e, bir toplumuz, seksen bir milyondan bir yapıdayız. E, dolayısıyla bir vatanımız var. Bu vatanımız bozulur, elden giderse hepimiz elden gideriz. Hepimiz perişan oluruz. Dolayısıyla ön yargılardan uzak, fikir konuşmaları olur, fikir tartışmaları olur. Bu doğaldır. Herkes kendi inancında hürdür. Kimse kimseyi zorlayamaz. Kur'an-ı Kerim'de ayet-i cellede la ikraha fid-din, dinde zorlama yoktur diyor Allah-u Teala. Kişi tebliğini yapar, inanan inanır, inanmayan inanmaz. Dolayısıyla bu e, münafıklar ajan konusunu daha detaylı bir şekilde inşallah önümüzdeki günlerde anlatacağız. Biz sadece e, buraya bir parmak bastık, bir farkındalık olması açısından bunu belirttik. Aman dikkat, e, birlik ve beraberliğimizi bozmak isteyen kim olursa olsun, hangi görüşte olursa olsun uzak duralım. Birbirimizi Allah için sevelim, gayret edelim. İnşallah ülkemizin kalkınması, hem maddi hem manevi kalkınması, ümmeti Muhammed'in birlik ve beraberlik olması için eskiden olduğu gibi yine adaletle bütün dünyaya yön vermeyi, bu yönde çalışmaya gayret edeceğiz. Allah-u Teala inşallah hepimize bu yolda sebat ihsan eylesin. Kaymaktan, aldanmaktan muhafaza eylesin inşallah. Evet, malum kardeşlerim, bir de ülkemizde ve dünyamızda bir salgın var malumunuz. Dolayısıyla bu virüsten dolayı bir takım devletimizin, sağlık kuruluşlarının, Sağlık Bakanlığı'nın bilim heyetinin tavsiyeleri var, öngörüleri var. Bunlara da bir vatandaş olarak, bir insan olarak uymamız gerekiyor. Bu talimatlar bir nevi e, dini bir vecibedir. Sağlık Bakanlığımızın ve bilim heyetinin tavsiyelerine uymak her vatandaş, her Müslüman kardeşimin üzerine bir görevdir. Asla ihmal kesinlikle edilmemesi gerekir. Harfiyen uymak gerekir. Bu konulara da e, ehemmiyet vermek gerekir. E, işte maskeyi takalım, e, sosyal mesafeye dikkat edelim, e, namaz kılıyorsak seccademizi alalım. Bunlara da bir vatandaş olarak biz kesinlikle uymamız gerekiyor. Uymamak bir kul hakkıdır. Allah muhafaza bir kişiye virüsü bulaştırırsak, o kişi de Allah muhafaza bu sebepten dolayı vefat ederse aynen bir cinayet işlemiş gibi günaha gireriz, vebala gireriz. Bundan Allah-u Teala'ya sığınırız. Çok dikkat etmek gerekir. Bunu bir vatandaş olarak sizlere paylaşmak istiyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. İnşallah en kısa zamanda da bu musibetten Allah-u Teala'nın izniyle inşallah kurtulacağımızı umut ediyoruz. Şimdilik hepinize teşekkür ediyorum. Allah-u Teala'nın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.